Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün sınıf öğretmenliğinin olası bir atama durumunda ne kadar kontenjan alabileceği hakkında konuşacağız. Bununla ilgili arkadaşlarımızın birçok sorusu var. Buraya notlarımı aldım. Önemli yerleri araştırdım, analiz ettim sizler için. Yorumlarımı söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bunun öncesinde şöyle bir konu var. Yani şöyle mi olacak atamalar, şu zamanda mı olacak, bu zamanda mı olacak diye soruyorlar arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı sınav takvimini bile geri çektiği yayınlamadı. Bunda bile kesin olmayan bir durum var. Şöyle söyleyeyim. Yani en son arkadaşlar Aralık ayında, yani yirmi beş Kasım, Aralık, Kasım sonu Aralık başına Ö S Y M sınav takvimini geri çekti. Neden arkadaşlar? Çünkü iki bin yirmi üç yılı sınav takvimini geri çekti. Edinilen bilgiye göre takvim üniversite sınavı tarihiyle seçim tarihinin çalışması nedeniyle, çakışması nedeniyle yeniden değerlendiriliyor. Böyle bir durum vardı. Şu anda yeni sınav tarihleri bile yani yaklaşık bir buçuk ay geçmesine rağmen hala daha açıklanmadı. Ö S Y M e, sınav takvimini geri çekmişti. Milli Eğitim Bakanlığı da aynı şekilde yapacağı sınavları tarihini güncellemek için geri çekmişti. Hatta, hatta e, önümüzdeki süreçte arkadaşlarımız soruyordu, idarecilik sınavları var. E, eğitim kurumlarının yönetici seçme sınavı. Onun bile tarihi muğlaktı. E, hala kesinlik kazanmamıştı. Bugün duyurusu yayınlandı Ö S Y M tarafından. Yani e, kulislere yansıyan bilgilere göre üniversite sınav tarihinin değiştirilmemesi durumunda seçimler bir ay öne alınabilir deniliyor. Bu durumda Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılması en güçlü seçenek olarak belirtiliyor denmiş. Yani şu anda on dört Mayıs'ta olacak gibi bir e, durum var. Onu zaten biliyorsunuzdur. Yani şuraya bağlayacağım. Bu bile kesinlik kazanmamışken arkadaşlar, evet atamaların da kesinlik kazanmamasına yani normal bir gözle bakmamız gerekir.
Yani çünkü e, bu yıl her şey seçime endeksli, seçime odaklı. O yüzden dolayı e, planlamaların yapılması e, geç olabiliyor. Yani seçimden önce bu atama gelecek. E, ama işte duyurunun ne zaman geleceği, Cumhurbaşkanı tarafından ne zaman açıklanacağı merakla bekleniyor. Yani bu tarz konularda arkadaşlar e, kesinlik olmayabiliyor. Onu söylemek istiyorum. İşte hocam hani gelecek diyordunuz, hala daha gelmedi diye soran arkadaşlarıma en azından böyle bir benzetme yapmış olayım. Her an her şey değişebiliyor. Biz de kulislerde aldığımız, edindiğimiz bilgileri size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bunları söyledikten sonra sınıf öğretmenliğine bakalım. Ee, onun öncesinde arkadaşlar tabi duyurularla ilgili de e, konuşmuşken şimdi sürekli tabii ki de e, internette olsun, farklı kaynaklarda olsun haberler geliyor. yüz bin öğretmen ataması olacak mı? Duyuru ne zaman gelecek? Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması eylemleri, mitingleri hala daha devam ediyor. Yani bu çalışmalar için birçok arkadaşımız emek veriyor, uğraşıyor. Ee, ama dediğimiz gibi yüz yirmi bin açık, doksan bin ücretli şu anda resmi verilere göre ve üç bin altı yüz E Y T gibi konular da e, ortaya çıktığı için e, bayağı bir e, açık olacak, öğretmen ihtiyacı olacak. Şu anda da e, arkadaşlar en azından internette dolaşan e, Şubat ayı içerisinde açıklanacağı. Hani diyorsunuz bu ay geçti, öbür ay, ama maalesef ki e, bu şekilde ilerliyor süreç, istemesek de e, duyumlar bu şekilde ilerlediğini söyleyelim. Şimdi sınıf öğretmenliğine bakalım, kontenjanlarına. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki Temmuz'da iki bin iki yüz yirmi üç, iki bin yirmi bir Eylül'de iki bin yüz yetmiş beş, iki bin yirmi bir Mart'ta iki bin sekiz yüz, iki bin yirmi Haziran'da iki bin sekiz yüz, iki bin yirmi Ocak'ta üç bin, iki bin on dokuzda iki bin, iki bin on dokuzda üç bin. Yani günümüze geldikçe kontenjanların düştüğünü görüyoruz. Geçmişe gittikçe de kontenjanların arttığını, iki bin on sekizde üç bin sekiz yüz, iki bin on yedide üç bin beş yüz, iki bin on altıda dört bin üç yüz otuz dört ve en çok yüzdelik olarak en çok kontenjanı aldığı yıllardan birisiydi. yüzde otuz civarında bir kontenjan almıştı. Bunu daha önce de söylemiştik. iki bin on altı yılında arkadaşlar yüzde otuz. Şimdi iki bin on yedide otuz binde yine yüzde on ikilerde bir kontenjan almıştı.
iki bin on yedi Ağustos sözleşmeli de on binde yine yüzde yirmi, on sekiz buçuk civarlarında almıştı. Ee, yaklaşık değerlerini söylüyorum arkadaşlar. yirmi binde yine yüzde on sekiz civarında, yüzde on dokuz civarında bir kontenjan almıştı. Bakın yüzde on sekiz on dokuzlardan bahsediyoruz. Yine yüzde on beş civarı arkadaşlar. yüzde on civarı iki bin onda. Yani günümüze geldikçe yani o yüzdeliğin nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Tabii ki de bunda diğer branşlara önem verilmesi de ortaya çıkıyor. Şimdi sınıf öğretmenliği ile ilgili şunu söyleyeceğim. iki bin yirmide bakın yirmi binde yine yüzde on beş. Emekli olacak en çok branşların, branşlardan bir tanesi, hatta o branşların birinci sırasında olan bakanlık içerisinde sınıf öğretmenliği. Yani yaşlı öğretmen sayısı bir hayli fazla. Sınıf öğretmenliğinde emekli olacak sayısı bir hayli fazla ve e, yaş analizlerine bakıldığında önümüzdeki videolarda onu da paylaşacağım. Arkadaşlar elli beş yaşın üzerinde en çok e, sayısı, branşların içerisinde en çok sayıya sahip e, branş sınıf öğretmenliği. Daha sonra da e, branş öğretmenleri geliyor. İşte e, lise olsun, ortaokul olsun, sosyal bilgiler, fen bilimleri gibi branşlar, tarih gibi. Bu branşlar var arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi Haziran'a bakalım. Daha sonra da değerlendirmemizi yapalım. yirmi binde ne olmuş arkadaşlar? yüzde on beş civarında. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ee, olası bir atama durumunda sınıf öğretmenliğine kaç atama gelir? Arkadaşlarımız sormuşlar. Ders çalışamıyoruz. İşte ne kadarına kadar garanti, e, nasıl bir atama gelir? Garanti diye bir şey yok bir kere arkadaşlar. Çünkü e, sürekli sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Evet, yakın tahminlerde bulunabiliyoruz. Sürpriz olmaması adına, ama yine de şaşıracağımız şeylerle her atama döneminde karşı karşıya kalıyoruz. Ama şu anda arkadaşlar söylenilen, konuşulan, hatta şöyle yapalım. Biraz daha büyütelim.
Şu anda söylenilen kırk elli binde arkadaşlar, kırk elli binlik bir kontenjanda yüzde on iki on üç civarlarında, yani beş bin, en az beş bin arkadaşlar sınıf öğretmeni alınacaktır. Çünkü yapılan projeler, köy okullarının açılması sınıf öğretmenliğine ihtiyacı bir hayli arttırmış bulunmakta. En az beş bin, yani beş binin içerisinde olan arkadaşlar birazcık daha atama ihtimali yüksek diyebilirim. beş binden sonrası için konuşursak, eğer kırk elli binlik bir kontenjanda yüzde on iki on üç civarlarında alırsa en az arkadaşlar beş bin altı bin beş yüz aralığında bir kontenjan rahatlıkla verilecektir. En fazla da yüzde yirmiye kadar bu çıkacaktır. Yani on binli sayıları rahatlıkla görecektir. Benim fikrim arkadaşlar, yıllık yüz binden bahsetmiştim her zaman. E şimdi seçim öncesinde bir atama olursa ne olacak? E, seçim öncesi kırk elli bin civarında olup seçim sonrası da yine bir kırk elli bin civarında yapılıp yıllık yüz bin atama yaptık denilebilir. Ama tek seferde yüz bin atamanın olması e, birazcık zor görünüyor. Ama biz yine de arkadaşlar mitinglerimizi, eylemlerimizi, çalışmalarımızı yüzüncü yıla yüz bin öğretmen e, söylemleriyle, parolasıyla devam ettirmemiz gerekiyor. Bu önemli bir konu. Gündemde olmak için, gündemde yer etmek için yüz bin, yüzüncü yıla yüz bin öğretmen ataması sloganı çok önemli. Artık bu dillere yapıştı. O yüzden yüz binde arkadaşlar olursa o ihtimali de çok sormuş arkadaşlarımız. Yine söyleyelim. Yine arkadaşlar yine on iki, on üç, on dört, yani bu aralıklarda olur en az. O da on iki bin, on dört bin, on beş bin civarları olur. İnşallah olur arkadaşlar. Hepimizin temennisi o. Ee, ama dediğim gibi e, yani yıllık yüz bin olup işte seçim öncesi kırk elli bin alınması e, daha çok konuşulanlar arasında diyebilirim. Buraya da demişiz yıllık yüz bin olabilir ve kırk elli bin seçim öncesi üzerinde daha çok durulduğu söyleniyor denmiş. Arkadaşlar gündem sürekli değişiyor. Değiştikçe de sizlere en kısa yoldan aktarmaya çalışıyoruz. Eylül ataması da olacaktır arkadaşlar. Seçim öncesi mesela Mayıs'ta olacak. Mayıs'tan önce bir atama muhtemelen olacaktır. Çünkü bunun duyurusu geldiğinde arkadaşlar Mart ayında bu e, Atama çalışmaları artık mülakat mı olur, nasıl olur? Onunla ilgili de birçok haberler geliyor. Yani başlamış olur, o şekilde söyleyeyim. Arkadaşlarımız okullarına gitmiş, başlamış görevlerine olurlar. Çünkü Eylül'e dediğimiz gibi Nisan'dan sonra bakın Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül beş ay var ve çok uzun bir süre. O zamana kadar öğretmenleri atayıp bekleteceklerini ya da bu süreci uzatacaklarını düşünmüyorum. Bu şekilde umarım herkesin hakkında hayırlısı olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.